Şimdi biz fazla dilimiz dönmüyor. Kusura bak, köylü çocuğuyuz biz.
Ay, estağfurullah.
Hani fazla mürekkep de yalamadık onun için. Öyle bir şeyler söylüyoruz ama bu, ben bunu onaylamıyorum. Bu şekilde hayvanları bu şekilde şey yapıp zorla, bu zorla olan bir şey.
E, Migros'un yumurta satışından daha fazla kar etmek için böyle kafeslerden gelen yumurtaları satmasını doğru buluyor musunuz?
E, bu şekildeyse doğru bulmuyorum tabii ki.
Migros sevdiğim bir market. Her şeyi de oradan alıyorum. Dediğiniz gibi güvencesi var. Ama böyle bir şey yapıyorsa ben de kesinlikle dur diyorum. Bu sistem yanlış diyorum.
Bilinmesi lazım, anlatılması lazım insanlara ki insanlar gerekiyorsa orayı boykot etsinler ya da o yumurtaları almasınlar.
Hayır, kesinlikle hayır. Bunu gördükten sonra hayır.
Kesinlikle hayır.
Migros böyle mi satıyor?
Evet.
O, tabii ki bırakmalı. Hiç yakışmaz.
Bu kadar çok kişiye hitap ediyor madem belli bir marka, markanın bunu yapmaması lazım.
Migros, kafes yumurtası satmayı bırak lütfen.